Tarçın. Tarçın geldi. Bu Tarçın. Ne kadar hareketli, ateşli oynuyor çocukla bak. Ha kedim, ha ha. Sen beni yakalıyorsun her zaman ama Max'i bırakmadan mama getiremem. Tarçın gel. Gel, gel, gel Tarçın gel. Gel, gel, gel. Çok şekersin. Çok şekersin ama çok hareketlisin. La bir dakika yerinde bir dakika dur ya. Kıpır kıpırsın. Bak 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 bak. Kediyle de uğraşma. O bizden. Gel gel. Heh, tamam. Tamam. Ben de seni seviyorum. Bırakayım bu çocuğu. Ondan sonra sana geleceğim yine ben mama getirmeye. Bak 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 Tarçın'a bak Tarçın'a. Tarçın'a bak. Hoplaşmadan oyna. Bak bak bak. Tarçın'a bak. Şuna bakar mısın ya? Çok sevimli.